8. söz. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu la ilahe illa huvel hayyul kayyum. İnned dine indallahi İslam. Şu dünya içindeki ruhu insani ve insandan dinin mahiyet ve kıymetini ve eğer dini hak olmazsa dünya bir zindan olması ve dinsiz insan en bedbaht mahluk olduğunu ve şu alemin tılsımını açan ruhu beşeri zulümattan kurtaran Ya Allah ve la ilahe illallah olduğunu anlamak istersen şu temsili hikayeciye bak, dinle. Yani burada demek istiyor ki 8. sözde din ne kadar önemli olduğunu ve din olmazsa ne kadar zor, sıkıntılı yaşayacağımızı öğreneceğiz. Şimdi devam ediyoruz. Eski zamanlarda iki kardeş uzun bir seyahate beraber gidiyorlar. Gitgide ta yol ikileşti. O iki yol başında ciddi bir adam gördüler. Ona sordular, hangi yol daha iyidir? <clears throat> Yani demek istiyor ki iki tane adam varmış. İki tane kardeş varmış. Bunlar bir yola çıkıyormuş ve yolda giderken gitgide ta yol ikiye ayrılmış. Yolun ortasında ciddi bir adam oturuyormuş. Ona sormuşlar, hangi yol daha iyidir demişler. O dahi onlara dedi ki, sağ yolda kanun ve nizame tabiat mecburiyeti vardır. Fakat o külfat içinde bir emniyet ve saadet vardır. Sol yolda ise serbestiyet ve hürriyet vardır. Fakat o serbestiyet içinde bir tehlike ve şekavet vardır. Şimdi intizam yaptı intihaptaki ihtiyar sizdedir. Yani demek istiyor ki sağ yolu Adam onlara demiş ki sağ yola giderseniz orada kanun ve nizama, yani orada kurallara uymanız gerekiyor diyor. Fakat o külfat, yani o kuralların içinde bir emniyet, kendinizi güvenli hissediyorsunuz diyor. Sol yolda ise serbestiyet ve hürriyet vardır. Fakat o serbestiyet içinde bir tehlike ve şekavet vardır. Şimdi intihaptaki ihtiyar sizdedir. Yani demek istiyor ki sol yola gitmek istiyorsanız diyor, kurallar yok, onlara uymuyorsunuz ama kendinizi böyle güvende hissetmiyorsunuz. Şimdi adam da diyor ki şimdi intizam size, yani seçme hakkı sizde diyor. Sağ yolumu seçiyorsunuz, sol yolumu seçiyorsunuz, ben sizlere karışmıyorum diyor. Bunu dinledikten sonra güzel huylu kardeş sağ yolu tevekkeltü alallah deyip gitti ve nizam ve intizama tabiiyeti kabul etti. Ahlaksız ve serseri olan diğer kardeş sırf serbestiyet için sol yolu tercih etti. Zehiren hafif, manen ağır vaziyette giden bu adam hayalen takip ediyoruz. Yani demek istiyor ki sağ yolu seçen kardeş güzel huyluymuş. Her şeyi böyle seven, ne bileyim, her şeyi güzel düşünüyormuş. Ve sağ yolu seçmiş, şöyle deyip o yola gitmiş. Tevekkeltü alallah deyip o yola gitmiş. Kurallara uymuş ama kendi böyle güvende hissedecekmiş kendine. Ama sol yola giden kardeş böyle her şeyi kötü düşünüyor. Ona bir oyuncak alsanız mesela, bu ne biçim bir oyuncak diyor. Öyle her zaman öyle düşünüyor. O da sol yolu seçiyor. Çünkü orada kurallara uymak istemiyor. Kim ister ki böyle zarar görmek? Ama o sadece serbestiyet için sol yolu seçiyor. Ve şimdi kötü ahlaklı olan kardeşi hayalen takip ediyoruz.
İşte bu adam dereden tepeden aşıp gitgide ta hali bir sahraya girdi. Birden müthiş bir seda işitti. Baktı ki dehşetli bir aslan meşelikten çıkıp ona hücum ediyor. O da kaçtı. Ta 60 arşın derinliğinde susuz bir kuyuya rast geldi. Sol yola giden adam gitmiş, dereden tepeden aşıp gitmiş. Ve gitmiş ve bir aslan kükremesi duymuş. Biz hayalen takip ettiğimiz için çalılıklar kıpırdıyor diye de düşünebiliriz. Sonra ona doğru gelmeye başlamış o aslan. O da kötü ahlaklı olan da kaçmış, kaçmış. Ta 60 metre olan bir kuyuya rast gelmiş. Şimdi okumaya devam ediyoruz. <clears throat> Korkusundan kendini içine attı. Yarısına kadar düşüp elleri bir ağaca rast geldi. Yapıştı. Kuyunun duvarında göğermiş olan o ağacın iki kökü var. Yani diyor ki atmış kendini, korkudan çok korkuyormuş ve aslanın yemesinden çok korkuyormuş. Kuyunun içine kendisini atmış. Ve dallardan birazcık düştükten sonra bir tane dal görmüş, hemen ona yapışmış, yani tutunmuş. <clears throat> İki fare, biri beyaz, biri siyah, o iki köke musallat olup kesiyorlar. Yukarıya baktı, gördü ki arslan nöbetçi gibi kuyunun başında bekliyor. Aşağıya baktı, gördü ki dehşetli bir ejderha içindedir. Başını kaldırmış 30 arşın yukarıdaki ayağına takarruf etmiş. Ağzı kuyu ağzı gibi geniştir. Kuyunun duvarına baktı, gördü ki ısırıcı muzır muzır haşeret etrafına almışlar. Ağacın başına baktı, gördü ki bir incir ağacıdır. Fakat harika harika olarak mühtelifi çok ağaçların, meyvelerin cevizden nara kadar başında yemişler var. Yani nasıl desem, Yukarıda bir dala tutunuyor. O dalı iki tane fare kemiriyor. Biri siyah, biri beyaz. Yukarıya bakıyor, gördü ki aslan nöbetçi gibi etrafında böyle dolanıyor, bakıyor, çıksın da yiyeyim diye. Altına bakıyor, ejderha kuyu kadar ağzını açmış. Ayağına böyle ayağını ısıracak gibiymiş. Duvara bakmış, duvarlarda ısırıcı böyle ne bileyim ısırıcı böyle zehirli böcekler var. Ağaca bakıyor, yukarıya yani yukarıya bakıyor ağaca. Ağaç incir ağacı ama ağaç da nardan cevize, cevizden elmaya, elmadan her şeye var işte. Her şey var. Sonra işte bu adam suifahminden, akılsızlığından anlamıyor ki bu adi bir iş değildir. Bu işler tesadüfi alamaz. Bu acip işler içinde garip esrar var ve pek büyük bir işleyici var olduğunu intikap etmedi. Yani burada demek istiyor ki kötü ahlaklı olan kardeş düşünmüyor, bunlar ne tesadüftür. Kim yapmış bunları hiç düşünmüyor. Normal, sanki böyle her zaman olabilecek bir şeymiş gibi böyle düşünüyor. Şimdi bunun kalbi ve ruhu ve aklı şu alim veziyetten gizli feryadu figan ettikleri halde nesifi emmariyesi günü bir şey yokmuş gibi tecarüf edip kalbi, ruhu, beyni ağladığı halde o nefsine uyup sanki normal bir şeymiş gibi davranıyor. Ruhu kalbin ağlamasından kulağını kapayıp kendi kendine ağlatarak bir bahçede bulunuyor gibi o ağacın meyvelerini yemeye başladı.
Yemeye başladı. Halbuki o meyvelerin bir kısmı zehirli ve muzir idi. Yani böyle hiçbir şey yok. Kendini bahçede gibi buluyor. Böyle çok rahat. Hiçbir şey yok. Arslanı görmüyor, ejderhayı görmüyor, böcekleri, fareyi, ağacın değişik hallerini görmüyor. Hiçbir şey şaşırmıyor. Hemen o meyvelerden yiyor. Ama o meyvelerin yarısı zehirli. Şimdi duvarda böcekler var, yukarıda aslan, aşağıda ejderha, ağacın değişikliklerini görmüyor. Neredeyse 5 dakika sonra o ağacın kökleriyle beraber ejderhanın ağzına düşecek. Hiçbir şey düşünmeden siz aklı olan bir insan, yani siz meyvelerden yer misiniz? Yoksa bunu kim yaptı? Nereden böyle, nasıl böyle bir şey oluyor diye düşünür müsünüz? Beyninizle beraber bunu düşünün bir. Bir hadis-i kutsi'de Cenab-ı Hak buyurmuş. Ene inde zanni abdi bi. Yani kulum beni nasıl tanırsa onunla öyle münamele ederim. Yani insan beni nasıl tanırsa ben de ona öyle davranırım, cevap veririm gibi. İşte bu behbat adam suizan ile ve akılsızlığıyla ile gördüğünü, adı ve ayını hakikat telakki etti ve öyle de muamele gördü ve görüyor ve görecek. Ne ölüyor ki kurtulsun ne de yaşıyor. Böylece azap çekiyor. Biz de şu meş'umu bu azapta bırakıp döneceğiz, ta öteki kardeşin halini anlayacağız. Yani burada demek istiyor ki ne diyor? Bu adam behbat adam ne böyle görüyor her şeyi, görecek ve görmeye devam edecek diyor. Ölmüyor ki, o zehirli meyveleri yiyor, acı çekiyor ama ölmüyor. Şimdi diğer kardeşimize geçeceğiz.